Da sen men ettin Muhammed söve söve.
Ne la? Almanca konuşuyorduk.
Hep Sasha Bio, Icardi istiyorlardı.
Saniye hakkında konuşuyorduk.
Icardi değil, Osimhen'i istiyorlardı.
Icardi değil, Davinson istiyorlar.
Osimhen.
Osman değil, Davinson istiyorlardı.
Icardi'yi de istediler. Vermiyorum bacanak sen ama.
Yine John Jones karşıda, Gön Yamin.
Bacanak ama Kerem'i anında verin gibi.
Ha, Kerem mi kaldı? Neşet bayağı üzgün lan Kerem'in gittiğine.
Sen ileri git ya.
Var Neşet acayip teste kaldı Neşet.
İleri git, ileri git. Niye lan?
Abi versene şu pası ya.
Ay.
Ya siktirin gidin şerefsizler. Bir pas atmıyorlar ya. Vallahi bırakın gidin. Nasıl adamlarla oyun oynuyoruz biz ya. Hadi Ali.
Ethan? Pfosten to Pfosten. Oldu lan.
Yaptı lan. Ethan.
Lazım değildi ama trofi. Yine Pfosten to Pfosten oldu.
Dank ediyor Ethan. Onu çay yapsaydı. Yapmış lan.
Nasıl yiyor lan bunu bunlar? Ben yaptığımı bunlar gol olmuyor.
Yani bu takımı karşı kaybettik haydi.
Ne?
Bu takımı karşı tane kaybettik.
Aynı adamların hepsi.
Hayır.
Şu.
Kimdi bunlar?
Lan. Ama.
Ethan.
Gönyamin. Biri daha var.
Hepsi aynı değil Muhammed herhalde.
Şey miydi? Üç kişi kaldığımız mıydı bu?
Biz geldik. Yok lan, daha önceki maç.
Ben yokum lan.
Ethan iyi mi oynuyor?
Hüseyin. Neyse başlamayalım yine. Lan bir de gol yemesek vallahi şaşırırım, billahi şaşırırım lan.
Ethan ha. Dank ediyor lan Ethan.
Niye gol yedin mi? İyi çıkışı var çıkışa. Bırakın lan kaleyi bana.
O ne lan? Hadi çık çık. Daha yine televizyondan geldi top ya. Kaçtım top. Üstüme geliyor gibiydi.
<laughs>
Ethan.
Ya ver işte, hepimiz öne koştuk ya. Abi. Kaleci niye kalede değil?
Ne oluyor lan?
Hadi Muhammed. Ama. Muhammed haklıydı, tamam. Boş boş geziyor etrafta zaten.
Hocam çık lan. Bacanak nasıl?
Bana çık denir mi ya? Kalenin içindeyiz ya. Savunma yapıyor ya. Vakit kaybediyor işte. Duruyor mu kalede?
Bu anına bak şunun. Kaybediyor yine. Letzte chance yapma.
Neresi şansı lan? Daha 2-2. Ya vallahi kapatın gidin ya. İstemiyorum ben bu oyunu oynamak ya. Vallahi bu oyunda adam sinirini bozuyor ya. Şerefsizlerle beraber oyun oynuyoruz ya.
Haydi lan. Haydi. Güzel. Ethan. Ethan.
İfundaki şans var ya, kimse de yok bacanak. Attı gole baksana be.
Ethan yine aynı gol ve yine hat-trick yaptı Ethan lan.
Şans lan baksana Allah aşkına böyle gol mü olur? Bak bak gole bak.
Hep golleri atıyor dur.
Gole bak gole.
Aman.
Bunu ben yapacağım var ya, kaleci götüyle çıkarır onu.
Muhammed aklı yok.
He lan evde onu aklı.
Kale niye boş lan?
Ne oluyor lan? İlla gol mü yiyecek? Vay anasını lan.
Nasıl gol bu ya? Böyle gol olamaz ya, yemin ediyorum. Müthiş pas lan. Ali hadi lan. Bitti. Şimdi bitti. Fix yedik golü.
Aman lan. Dur lan dur dur içeriden atma.
Muhammed yavaş Muhammed sakin.
Odasının da kapısını niye açıyor? Kurban olduklarım.
Muhammed nereye?
Ne oluyor? Ethan.
Saat 3.30 bu ara.
Lan kimse yok bacanak oraya. Niye atıyorsun?
Kaleci.
Ben de. Hadi. Hadi Morgan.
Haydi.
Lan versene geri ya. Ver ya. Bekle bekle.
Lan. Haydi. Haydi Ethan. Haydi Ethan.
Ya. Kimse pas vermiyor moruk ya. Vallahi billahi ben
Saldırın lan.
gol.
Allah. Helal bacana. Bak Felenger'ini kaybetmeyek yine.
Lan hadi lan. Niye kimse yok? Gelme morga mısın? Ne boksun? Gelme. Yapma yapma. Of. Helal Muhammed. Bak bekle bacak. Dur topu. Muhammed'e bak.
Bacana kaybedeceğine ver bana.
Muhammed al bunu.
Muhammed konuşsa.
Bak şimdi kanat. Geç içeri. Kimse yok içeride.
İçeri bomboş.
Ay. Hadi İrfan hadi. Hadi bacanak hadi bacanak. Çok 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 çok.
Müthiş verdim lan.
Lan geri zekalı bana versene geri. Ya vallahi bu İrfan şansı attı bu üç golü ya. Sabahtan beri pas atamıyor da köpeğin çocuğu ya. Al bitti. Al. Ya siktirin kapat ya. Vallahi kapat ya.
Kapat kapat. Kapat. Bakarım böyle oyuna. Oyuna bak ya.
Haydi kapatıyorum ben ya.
Gelen giden kaybediyor. Vay anasına ya. Vay anasına lan.